Hop. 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 Hop.
Elin biraz daha uzak durman lazım.
Böyle kinik yapınca çok acıyor.
Bir tık daha uzak durman lazım. Evet bak. Heh. Evet bak gördün mü işte. Ha, şimdi richtig.
Kinik yapınca bu acıyor.
Hmm, güçleniyor. Oğlum biraz daha uzaklaş. Uzaklaş derken linkse doğru değil. Hah. Uzaklaş biraz daha. Evet ha öyle tutabilmiş. Tutabil. Önce elini tut. Önce elini. Schläger'ı tutacaksın. E bak yanlış. Mitte'ye gel. Schläger bak Mitte ha Mitte'de pozisyon al. Bak oğlum elini kaldır bir önce. Elini kaldırmıyorsun. Çocuğum erstmal bırakma. Bir Schläger'ı kaldır. Heh. Evet. Aşağıda da kırıyorsun ki onu itiyorsun sürekli. Sürekli itiyorsun onu. Linkshand yap. Orası şimdi öbür tarafa almamız lazım. Rex'i yapman lazım devam. Sığmazsın oraya şimdi. Yap hadi zehnmal. Zehn Rex. Noch zwanzig links. Das war's. Uzaksın oğlum çok. Heh. Ya. Biraz daha geri git. Bak biraz daha. Heh. Jetzt. Önce elini. Önce elini Mitte'ye. Çocuğum. Bak gene ne yapıyor ya. Richtig.
Drei.
Hallo Leute. Haziran Premier Training'de bugün. Montag, Mittwoch, Freitag.
Vier.
Dienstag frei değil mi?
Dienstag und Donnerstag ist frei.
Und Samstag und Sonntag.
Wenn Sie möchten äh, sehen Haziran Premier, abonnieren Kanalı, Kommentare, Like und so weiter.
Vier, fünf,
Mhm.
sechs.
Çok yaklaştın yine. Biraz ha öbür tarafa, öbür tarafa doğru git. Ha ya. Bak çok yakınsın oğlum. Biraz daha uzaklaş.
Baba, bu neden böyle Kleber?
Normal. Sen elleme şu Kleber'ı o zaman. Git oğlum hintine, sen ona konsantre ol Haziran. Gene yaklaştın yine.
Hey ya, hinten gittim baba.
Biraz o tarafa git. Hı. Biraz daha noch, noch bisschen baba. Oğlum bu tarafa. Hı. Ayarla kendini. Ha, öyle evet. Bu işte.
Acht,
Ayaklarını biraz kapat.
neun, zehn.
Okay.
Yaptım. Ha buraya. Ha buraya baba.
Aynen buraya. Buraya oğlum buraya.
O zaman öyle vurmam lazım.
Hı hı, doğru. Vuramazsın doğru. Hı. Bir dakika, bir, bir yerde bir problem var.
Şurası.
Hı?
Böyle vurunca
E tamam. Ya bak demek ki ne yapman lazım? Kırmaman lazım. Daha da. Çok doğru bak. Bak bu bakayım bir dakika. Gitmiyor.
olmuyor baba.
Bakayım. Evet. Bir dakika tut.
Olmuyor.
Evet. Ben ayarlarım şimdi onu. Hah. İyi değil mi? Ya jetzt gut. Jetzt richtig. Aa, bak gene Mitte'de değil Schläger. Mitte'de değil Schläger Haziran senin. Reifen'ın Mitte'sinde değil. Bak bak oğlum bu tarafa gelsene. Görmüyor musun sen? Çocuk bu tarafa gelsene. Bu tarafa gelmen lazım. Görmüyor musun?
Drei.
Nein Haziran, weiter noch.
Eins.
Nein, şimdi null'den başlıyorsun. Richtig olmadı çünkü. Olmayanlar sayılmıyor. Çocuğum gel hinten'a. Nein, olmadı yine. Hinten. Bak gene nereye geliyor ta.
Nereye gitmeye gidiyorum?
Çocuğum böyle değil bak. Guck mal er. Guck mal er. Çocuk bu tarafa gideceksin. Gene nereye gitti hepten?
O tarafa diyorsun, o tarafa gidiyorum. Nereye diyorsan oraya gidiyorum baba.
Kannst du nicht mehr Antwort geben? Weißt du? Jung. Uzaklaş links'e doğru. Bak gene nereye? Heh. Ja, jetzt ist gut. Çocuğum Mitte. Gel demek ki bana doğru gelmen lazım biraz daha. Çok az, çok değil. Heh. Bak nasıl Schläger olması lazım? Ha? Mitte'de bak ha. Bak şimdi nasıl? Langsam. Null. Null. Şimdi öğreneceksin. Gene geldi bak, ta yaklaştı nereye?
Baba o o yerde zaten.
Çocuğum ayağını çok tutmaya çalışma onu. Sadece böyle
Eins.
Gene yaklaştıkça yaklaştı ya. Çocuğum buraya değil. Çocuğum şöyle çocuğum yanlış.
Baba öyleydim ya gerade. Aa!